Yollar felaket. Baya baya bozuk.
Bayağı bozuk.
Baya baya.
Evet, şu an e, Tarihi Çardak Hanı'ndayız. Burası Gazi Yakup Bey tarafından, dönemin kaptanı Deryası tarafından Fatih Sultan Mehmet'in emriyle e, yaptırılmış bir han. E, yakınında da yine aynı kişinin yaptırdığı, Gazi Yakup Bey'in yaptırdığı bir cami bulunmakta. Ama şu an kapalı olduğu için içeriye giremiyoruz. Sadece dışarıdan bu seferlik görmekle yetineceğiz. Buradaki sütunlar dikkatimizi çekti. Belki daha önce burada var olan antik kentlerin sütunları kullanılmış olabilir diye düşündük.
Ee, yukarıda üç tane kitabeden bir tanesi kayıp.
Hmm.
Ee, sadece şu an iki tanesi var. Ee, kitabede e, yazan şeyleri çekmiş miydim?
Yakından çekmedim, onu da çekelim.
Burada küçük bir e, arkadaşımız var.
<laughs> Dinleniyor. Sanki hafif bir gözlerini açtı.
Hanın içine giremedik ama e, güzel olduğunu düşünüyoruz hanın da. E, bir sonraki eğer yolumuz düşerse buraya e, içine de çekip tekrar e, eklemeyi planlıyoruz.
Geçen sefer kapalı olduğu için içine girememiştik. Bu sefer biraz bekledik ve e, hanın içini açtılar. Hanın içi bu şekilde dikdörtgen uzanıyor. Bu orta bölümdeki sütunların olduğu yerler hayvanlar için ayrılmış. Bu gördüğünüz kısımsa insanlar için. Buralarda muhtemelen kandil yanması için, ışıklar için, belki ısınmak için ocak gibi kullanılıyor olabilir. Evet. İçerisi çok güzel. Yaz günü şu an dışarısı otuz beş derece olmasına rağmen içerisi oldukça serin. Yani ama oldukça bakımsız, özellikle giriş kısmında çok fazla çöp var. Diğer tarafta böyle atıl durumda duran sandalyeler, birkaç kullanılmayan eşyalar depolanmış gibi. Keşke daha iyi değerlendirilebilmiş olsaydı.